Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlı ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çift kat sütlü lavaş tarifimle geldim. Tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime ilk olarak yoğurma kabıma bir tatlı kaşığı tuz, 2 bardak ılık sütü ekledikten sonra kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra azar azar un ilave ediyorum. Bir süre yoğurma kabında kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Yoğunlaştıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. Elimdeki kaşığı çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri hamuru güzel yoğurmaktır. Azar azar unumu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Hamuru yoğurma kabında birkaç dakika kadar toparladıktan sonra masada da bir 3-4 dakika kadar mutlaka yoğurmanızı tavsiye ederim. Toplamda 4 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Tezgahıma biraz un serptikten sonra yoğurma kabının dibindeki hamurları da sıyırdıktan sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamurumu hamur yoğurma kartıyla ortadan ikiye böldüm. Daha sonra videoda görüldüğü gibi silindir şekline getiriyorum. Hamur kartı ile 16 eşit parçaya bölüyorum. Ben 16 eşit parçaya böldüm ama benim tavam biraz büyüktü. Eğer sizin tavanız küçükse 20 eşit parçaya bölerek de bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Bezeleri hazırlarken çok az un ile toparlıyorum. Toparladıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Fazla gelen kısmı videoda görüldüğü gibi kopartıyorum. Çünkü kenar kısımları orta kısımları gibi kalın olmuyor. Hepsini eşit bir şekilde hazırladım.
Bezelerimi hazırladıktan sonra çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde merdane yardımıyla açıyorum. Normalde benim kayınvalidem eliyle açar. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Bezelerimi kenara alıyorum. Merdane yardımı ile yavaş yavaş hareketlerle bezemi çok az büyütüyorum. Videoda görüldüğü gibi çay tabağından biraz daha büyük oldu. Hızlı ve seri bir şekilde birkaç tane daha açıyorum sizler için. İlerleyen dakikalarda sizlere kalınlığını yakından göstermeye çalışacağım. Her bir bezeyi videoda görüldüğü gibi açıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra yarısının üzerine sıvı yağ süreceğim. Lavaşlarımızı çift kat olarak hazırlayacağız. Eğer isterseniz 3 kat, 4 kat, 5 kat hatta 6 kat olarak da hazırlayabilirsiniz. Ama ben en çok ikişerli olarak pişirdiğim lavaşlarımı beğeniyorum. Bunu da sizlerle gönül rahatlığı ile paylaşıyorum. Çift kat yaptığım zaman orta kısmı kesinlikle pişiyor. Ama altışarlı beşerli katlar yaptığımız zaman ister istemez 5. 6.'yı kaldırdığımız zaman ısı orta kısma gitmediği için çiğ kalma olasılığı olacaktır. Hemen üçerli olarak da bir iki tane gösterme amaçlı hazırlıyorum. Lavaşlarımı çift kat olarak hazırladım. Hemen kenara alacağım. Hiç bekletmeden diğer aşamalarına geçiyorum. İlk olarak 3 katlı olan lavaşımı aldım. 3 kat olduğu için üzerine biraz merdane yardımı ile basınç yapıyorum. Daha sonra yavaş yavaş merdane yardımı ile açıyorum. Biraz büyüttükten sonra oklava ile düzelteceğim. İsterseniz tamamen merdane, tamamen oklava da kullanabilirsiniz. Azar azar un ekleyerek hamurumu açma işlemine devam ediyorum. Hamurumu yeteri kadar büyüttükten sonra kenara alıyorum. Şimdi de çift kat olan lavaşımı hazırlıyorum. Çift kat olanı daha rahat bir şekilde hazırlıyorum. Elimle biraz düzelttikten sonra merdane yardımı ile büyütüyorum. Eğer kayan tarafları varsa kolay bir şekilde çekiştirerek ikisini eşitleyebilirsiniz. Merdane yardımı ile hızlı bir şekilde büyüttükten sonra oklava yardımı ile de düzelteceğim. Tavamın büyüklüğüne göre ayarladıktan sonra pişirmeye başlayacağım.
4 tanesini hazırladım. Diğerlerini de sırayla hem hazırlayıp hem de pişireceğim. Sıcak tavanın içerisine ilk lavaşlarımı koyuyorum. Lavaşı koyarken eğer isterseniz üzerinde fazla unu varsa fırça yardımı ile fazla unundan arındırabilirsiniz. Ocağımız orta ateşte olacak. Ara ara yükseltip ara ara da kısarak lavaşımı pişirmeye devam ediyorum. Lavaşı pişirirken ara ara kontrol edin. Pişip pişmediğine bu şekilde kabardığı zaman ocağınızın altını biraz açarak içerisine tamamen ısının geçmesini sağlayabilirsiniz. Lavaşı kontrol ederek ara ara elimle çevirerek pişiriyorum. Her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Hemen ilk lavaşımı çıkarttım, kenara aldım. İkinci lavaşımı koydum. Buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Videonun çok fazla uzun olmaması için ama yine de ayrıntılarıyla anlatmak istiyorum. Lavaş yaparken tavanın sıcak olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer direkt lavaşı soğuk tavaya alırsanız o lavaş sertleşecektir. Kısıkta pişirirseniz gene sertleşecektir. Yüksekte pişirirseniz yine sertleşecektir. Kontrollü bir şekilde pişirmeye devam edin. Hemen üçlü olan lavaşlarımı da hızlı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Üçlü olan veya dörtlü beşli lavaşlarınızı bu şekilde pişirebilirsiniz. Hafif kabarmaya başladı. Kabardıktan sonra altını kontrol ediyorum. Yeteri kadar piştiyse hemen biraz pişirdikten sonra üst tabanını açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde üzerinden alıyorum. İsterseniz bu şekilde üzerinde bırakarak biraz daha buharla pişmesini sağlayabilirsiniz. Lavaşlarımı pişirmeye devam ederken videonun sonuna da gelmek üzereyim. Gerçekten lavaş pişirmeyi çok seviyorum. Ayrıca birçok lavaş tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Su ile hazırlamış olduğum yine yumuşacık olan lavaş tariflerim de kanalımda mevcuttur. Lavaşların hepsini bu şekilde pişirdikten sonra hemen ayırma işlemini de göstereyim. Bu arada sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.